Şimdi harflerin kesre metni seslendirmelerini yapacağız. Kesre metni seslendirmelerde dikkat edilecek hususları şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, yine daha önce söyledik ama bir daha söyleyelim önemine binaen. Hareke ile harf arasındaki ilgi alaka ne? Bakış açımız ne olacak? Bu önemli. Kesre kalın harflere i sesi verir, ince harflere uy sesi verir değil. Böyle demek zorunda kalmışız. Böyle demek zorunda kalmışız. Başka diyebilecek bir şey bulamadığımızdan dolayı. Yoksa şu esası olan. Hangi harfse, kesreli seslendireceğimiz hangi harf ise o harfin mahrecine dikkat ediyoruz. Baskın dediğimiz lazimi sıfatlarına dikkat ediyoruz. Ondan sonra da çeneyi kırıyoruz. İşte çeneyi kırdığımızda o çıkan ses o harfin kesreli hali oluyor. Kesreli seslendirmesi oluyor. Oldu mu? O sese alamet ve işaret olarak harfin altına eğik bir çizgi koyuyoruz. İşte o kesreyi görünce biz o sesi hatırlayacağız, o sesi telaffuz edeceğiz demektir. Dikkat et, burada çıkaracağın sese bu işaret ediyor. Ha, çeneni kır. Burada çeneyi kırarak bir ses çıkarıyordun ya, işte o sesi ver burada, o demek. Yoksa kesre iyi sesi veriyor değil. Öyle tarif etmek durumunda kalmışız. Şimdi e, kaf harfi olsun mesela, kalın istila harfleri. Evet, istila harflerimiz hangileriydi? Hussa, lavtin, kıyız harfleri. Evet. Alfabedeki sıraya göre söyleyecek olursak ha, sad, dad, ta, za, gayn ve kaf. Bu yedi harf. Bu beyitte bir araya gelmiş. Akılda kalması kolay olsun diye hussa, lavtin, kıyız harfleri. Bunların içinden sondan bir önceki harf K, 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 ağzı fethettim bak, fethalı hali. Yine aynı dikkat ediyorum. Dilin kökü, mahreci, küçük dilin olduğu yer. Buna dikkat ediyoruz. Bu lazimi sıfat çünkü mahreçler o harfin birinci lazimi sıfatıdır demiştik, unutmuyoruz. Sonra ses ve nefesin kullanımı ile ilgili ne var? Cehir var, şiddet var. Galgale ile ortaya çıkıyor, kendini gösteriyor. Dilin ağızdaki konumuna göre de istila var, istifale yok.
Ee, e, ıtbak yok. Yani dilin ortası yukarıda olmayacak kafta. Aşağıda zıttı olan infitah var. Yani dilin ortasıyla üst damak arası açık. Elimle gösterecek olursam aynen pozisyon şu. Bakın dilin kökü yukarıda, dilin ortası aşağıda. Dilin ortasıyla üst damak arası açık. İnfitah durumunda. Ama dilin kökü istila durumunda. İstila durumunda. Peki. Şimdi bunlara dikkat ederekten çeneyi kırıyoruz. Ko, ko, koy, koy. Bakın bu harfe akıbet i sesi vermiş olduğum halde incelmedi harf. Neden incelmedi? Çünkü harfin zatında öyle bir şey var. Kalınlık var. Sıfatlarından dolayı. Kalınlık var. İstila durumuna dikkat ettiğim için, istila pozisyonuna dikkat ettiğim için, yani dilin kökünü yukarıya kaldırdığım için i sesi verdiğim halde harf incelmedi. Kalın olmaya devam etti. Duy, yine aynı. Evet. Duy. Bu, bu kalınlık nereden geliyor? Yani ıy sesi verme, ver deme gerek yok. İstilasını ver de, istilasını verdikten sonra sen ince bir, ne kadar ince bir i sesi verirsen ver, o harf kalın olmaya devam eder. Olay bu. Demek ki birinci madde olarak hareke ile harf arasındaki bu münasebeti tekrar hatırlatmış oluyoruz. İkinci husus, istifale sıfatının kesre medlilerini okurken pek bir problem yok. Sadece bir hususa dikkat edin. Çünkü bu hataya çok düşülüyor. Gunne ekleniliyor. Gunne eklememeye çalışın. İ, B, T. Bakın gunne var burada. İ, B, T. Gördüğünüz gibi gunne ekleniyor. Gunne eklenmeyecek. İ, B, T, C, D, H, D, Z, Z, C, Ş, I, F, K, L, M, N, V, hi, bu. Bu ne sesi eklemeden okudum. Ve meddi tabiinin standardına dikkat ettim. Birini az, birini çok uzatmadım. Aynı standartlarda uzattım. Şimdi kalın harflere dikkatinizi çekiyoruz. Ama kalın harflerde bir hususa daha dikkat edin. İncelmeye çok meyyaldir. Evet, hata kesre medlilerde, hata kalın harflerde daha çok olur. Hemen inceli verir dikkat etmezsen istilasına. üç artı dört şeklinde okuyorum. Huy, huy, kıy, suy, duy, tuy, zuy. Bu. Burada bir şey daha söyleyelim. Harflerin bir de konumları itibariyle kalınlık derecesi vardır. Konumları itibariyle. Mesela fetha meddi hali o harfin en kalın olabileceği konumdur. Fetha meddi hali. En kalınlığının düşük olduğu konum ise kesra meddi kesreli halidir. Mesela İhdina sıratal müstakim diye zorlamanıza gerek yok. Kuyim diye kalın bu harf diye böyle tekellüfe gerek yok. İnceden bir önceki kalınlık yeter. Çünkü kalınlık mertebesi en düşük olan haldir, konumdur burası. Kesre meddi ve kesreli hali. Kıy yeter. Müstakim yeter. Giyim deme, ondan bir önceki kalınlık. Tamam? Bu da bitti.